2 ay aranın ardından Shang-Chi'nin yeni fragmanı geldi ve neler var neler yok gelin bir bakalım. Wen Hu yani Mandarin, oğlu Shang-Chi ile 10 yüzük hakkında bir konuşma yapmasıyla fragman başlıyor. Tarihleri boyunca onlara nasıl güçler verdiğini ve bu yapılanmanın nasıl oluştuğuyla alakalı bir takım tarih dersleri sonrası 10 yüzüğü nasıl kullandığıyla ilgili güçleri bazı kısımlarda görür gibi olduk. Çizgi romanlardaki gibi yüzüklerin her biri ayrı özellikte değil, onun yerine birlikten güç doğar mantığıyla çalışıyorlar gibi gözüküyor. Tam olarak bu şekilde bir beklentiye girebiliriz bence yüzükler için. Yapılan harekete göre ivmeli bir şekilde yer çekimine pek uymadan hareket eden bu halkaların kullanımı nedense bana Green Lantern'ın güç yüzüğünün yapabildikleriyle benzer şekilde hissettirdi. Tabii ki o kadar geniş çapta kullanımını henüz görmedik ama bir kılıç, mızrak, gülle veya büyük bir savaş topu gibi kullanıldığını gördük. Hatta ilk teaser'da antik savaşta yaşanan bu açıklığın sebebini de bu şekilde öğrendik. Yüzüklerden sahip olunan kişi veya o kişinin benliklerine göre mi desek bilemedim ama 2-3 farklı renk şeklinde ayrılmış enerjiler gözüküyordu. Hatta tam bu karede yüzüklerin baba oğula 5'e 5 şeklinde ayrıldığı da çok net gözüküyor. Muhtemelen toplu şekilde durmaları gereken bir yapıdalar ve bir kişiye bağlanıyor gibi de olabilirler. Shang-Chi'nin kostümünün babasınınki gibi kol kısımlarının kısa olması da tamamen bu yüzden olduğunu artık onaylandı diyebiliriz. Yüzüklerin tamamını bir noktada takacaktır. Hatta ben bu filmdeki antik savaşta gözüken küçük ejderler ile yüzükleri neden kartallarla götürmediler esprisinin bir benzerini yapılmasını da bekliyorum. Ayrıca Mandarin'deyken mavi mor renkleri olma olayını da açıklayacaklardır. Tahminen ejderin kapısındaki bu renkler ile Shang-Chi'nin yüzükleri kullanırken ki bu renginde bayağı bir benzerlik var. Kim bilir belki de gücünü ejderden almıştır. Yine bir kısmı geçmiş, bir kısmı günümüzdeki toplu savaş sahnelerini gördük. Bunun ana anlatım amacı muhtemelen yüzüklerin ona verdiği uzun yaşamı anlatmak ve örgütü nasıl sıfırdan kurduğunu göstermek olabilir. Çünkü bu sahnelerde abimiz bayağı bir genç ve hiç yaşlandığını görmedik neredeyse. Geçmişteki savaş gibi günümüzde oğlu aynı şekilde babasıyla yan yana kendi evi diyebileceği yeri koruma mücadelesi verip tarihi baba oğul olarak tekerrür ettirebilirler ama tabi sonradan karşı karşıya gelecekler. Ayrıca bildiğiniz üzere Snap öncesi ile Blip sonrası yer alan bir yapı hakim olacak. Görünüşe göre dünyanın kaos içerisinde olduğu bu 5 yıllık Blip sırasında Mandarin'in örgütünün uluslararası bayağı bir güçlenmesi bahsini ettiğim günümüz tarafının ana konusu olacak gibi de duruyor. Michelle Yeoh'un karakteri Yang Nan de Shang-Chi'ye 10 halkanın nasıl çalıştığını, nasıl kullanılması gerektiği konusunda hem teorik hem uygulama olarak gücü kullanmaya yönelik eğitimler veriyor gibi gözüküyor. Genç Ejder çizgi filmini hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama bu fragmanda gördüğümüz ve filmde olacak bu ejderle Yang Nan veya başka bir karakter arası benzer bir dönüşüm olayı görebilir miyiz diye bayağı bir merak etmeye başladım.
Yani bilmiyorum, bence çok güzel olur. Ayrıca Yang Nan ablamızın muhtemelen film içerisinde maalesef ki ölümüne tanıklık edeceğiz. Her şeye rağmen ailemiz için mottosu kesinlikle buram buram olacak ve babasına karşı savaşan bir MCU karakteri daha göreceğiz. Onun neden o kadar güçlü olduğunu ve ileride çok olası şekilde Avengers takımında görmemiz gerektiğini bu film ortaya koyacaklar diye düşünüyorum. İlk fragmanda ejderi uyandırdın şeklinde bir söz geçiyordu. The Great Protector, yani büyük yüce koruyucu diye çevirebiliriz. Bu isimli ejder için Fin Fang Foom demiyorum artık. Çünkü figürlerdeki ejder ile aynı olduğunu bu fragman birebir gördük. Bir de Simu Liu abimiz Fin Fang Foom olmayacak diye de bir açıklama yapmıştı. Ki çok büyük ihtimalle de bu ada, dağ veya tapınak vari bu bölge büyük koruyucu ejder ile bayağı bir bağlantılı gibi duruyor. Zaten şu kırmızı kapıdan da anlayacağınız üzere babasıyla muhtemelen tam olarak bu kapının önünde savaşacaklar. Babası yüzükleri geçmişte oradan bulmuş ve almış çıkabilir ki bence çıkacak. Yani çizgi romanlardaki gibi uzaylı ejderlerin uzay gemisinin düştüğü yer olarak orayı yapmayacaklar diye düşünüyorum ama onun için iyi bir MCU adaptasyonu geliyor gibi gözüküyor. Kapışma sonrası tam ejdere yüzükleri geri teslim edecekken sen baban gibi kötülüğe değil <laughs> iyiliğe hizmet ediyorsun. Bu yüzükleri hak ediyorsun oğul deyip bizimkine de bıraktırabilirler yüzüklerin hepsini. Ya evet, çok klasik ama mümkün gözüküyor mu? Evet. Çocukluğundaki bu sahnede arkadaki işlemelere dikkat edecek olursanız su patlamasının olduğu bu kısımla birebir aynı. Tüm bu işlemeler, ejderler falan demin bahsettiğim tapınağı tasvir ediyor. Ayrıca bu bir geçit kapısı da olabilir mi? Neden olmasın? Bu ejderlerin nereden geldiğiyle ilgili bir ipucu ve hatta çizgi romanlarda bir ara asırlık bir ejderin de Madripoor civarlarındaki Ulus Adası'nda büyük sorunlara yol açtığı da olmuştu. Çeşitli mistik bağlamları da olması çok olası. Çünkü fragmanda muhtemelen Wong olan bir mistik sanatlar üyesi var ki bu Madripoor olasılığını şu şekilde de destekliyor. Turnuvanın olduğu alan ile Death Dealer kapışmasının yaşandığı kısımlar eğer aynı konum, yani Hong Kong çıkmazsa muhtemelen ilk videoda bahsettiğim Madripoor olayı olacak gibi. Babasının ilk defa kötü bir adam olduğunun şokunu da bu sahnede yaşayacak ve muhtemelen nefret ettiği o yüzükler ile onu bekleyen istemediği geleceğinden yeni bir kimlik ve yeni bir hayat yaratarak çıkmayı bu gibi olaylar yüzünden istiyor. Yang Nan toprağı ve etrafındaki alanı bu denli ikinci kez fragmanlarda kullanıyor. Babası da suyu kullanıyor izlenimi verilmişti. Kısaca bu aile ve etrafındaki kişiler temel elementleri kontrol edip kullanma olaylarını avatarvari bir şekilde gösterecek mi? Ki eğer gösterirse bu film beklenenden çok çok daha zevkli bir film olabilir. Hatta ejder, yüzükler ve elementler arası bir bağ da kurulabilir. Ayrıca ilk fragmanda antik çağda gözüken Fu Dogs'ların günümüzde bile yaşadığı gerçeği bu zevki arttıracak nihai bir etken gibi de gözüküyor. Ben bayağı komik buldum. Gelelim büyük bombaya. 2008'den beri ilk defa yeni formu ile Abomination karakterini gördük. Ne kadar sevindim anlatamam gerçekten. Yani evet, muhtemelen Abomination karakteri çok çok az gözükecek ama bu turnuva sekansı sonrası bence bir after credit sahnesi mis gibi olur. Çok tatlı olur. Kendisi hakkında son bildiklerimiz ise şöyleydi. Agents of S.H.I.E.L.D. dizisinde Alaska'da bir kriyo hücresinde dondurularak tutulduğundan bahsedilmişti ve bu durumu Kevin Feige de zamanında onaylamıştı. Daha sonrasında S.H.I.E.L.D'ın 4. sezonları civarında General Talbot tarafından Raft hapishanesine transfer edildiğinden ve artık S.H.I.E.L.D'ın maliyetinde değil Birleşmiş Milletler'e yani General Ross'un idaresinde olduğu da bahsedildi diye hatırlıyorum. Yanlışsam düzeltin. Endgame'deki olaylardan biri ne olduysa artık muhtemelen Blip döneminde tutulduğu tesisten kaçtı veya çıkarılmış olabilir. Val ablamız yani Madame Hydra'nın ekip olayını da sakın ama unutmayın. Burada yine bir hatırlatıyorum. Abomination yeraltı suç dünyası Madripoor gibi bir yerde de saklanıyor olma ihtimali bence çok olası. Belki de Wong'un bir yan görevidir Abomination ama Wong'u Abomination ile mi yoksa 10 yüzük ile mi bağlarlar emin değilim. Kendisi kafes dövüşlerinden para kazanmıyordur umarım. Ayrıca Abomination'ın bu yeni çok çizgi roman vari görüntüsünü de aşırı kolay şekilde açıklayabilirler. Mutasyon geçirip evrimleşti ve gelişti denilebilir basitçe. Ki zaten Abomination karakteri aynı oyuncusu Tim Roth ile She-Hulk dizisinde aktif şekilde olacağı da açıklanmıştı. Bu filmden o diziye bir bağlantı mutlaka kurulacaktır. Dizide Hulk da olacak. Yok mu 2008'in rövanşı diyeceğim ama yani sanki bu Hulk'a pek yok gibi. Belki She-Hulk ile el değiştirirler deyip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.